Merhabalar, bugün Viko Universal Dimmer'den bahsedeceğim size. Ürünümüz bu şekilde. Diğer dimmerlere nazaran çevirmeli değil, yaylı butonlu olarak çalışıyor. Örneğin şöyle gösterecek olursam, bir kez bastığınızda ışık açılır, bir kez bastığınızda kapanır. Yukarı doğru bastığınızda ışık seviyesi artar. Aşağı doğru bastığınızda ise ışık seviyesi azalır. Ürünün birçok özelliği var. Vavyen dimmer olarak da kullanıyoruz ve her bölgeden 50 metreye kadar her noktadan ürünün hem açıp kapatabiliyoruz hem de ışık seviyesini kontrol edebiliyoruz. Örneğin buradan açmış oldum. Buradan bir kere basarsam kapatırım. Buradan bir kere basarsam açarım. Yine buradan basılı tutarsam ışık seviyesini artırırım. Buradan bastığımda azaltabilirim. Yine buradan bir kez bastığımda komple kapatmış olurum. Dediğim gibi ürünün birçok özelliği var aslında. Şuradan kapağını sökerek bunlardan bahsetmiş olayım size. Şöyle kapağını kenara alayım. Yakınlaştırayım. Şurada 3 tane switch'imiz var. 1 nolu, 2 nolu ve 3 nolu switch'imiz. 1 nolu switch gecikmeli anahtar fonksiyonu için bulunuyor. Burada aktif etmemiz durumunda kapatma tuşuna bir kez bastığımızda ya da vavyen kısımlarından bir kez basmamız durumunda 5 saniye sonra ışık kapanıyor. Bunu deneyerek de görmüş oluruz. İkinci switch'imiz ise merkezi anahtar fonksiyonu. Yani dimmerle daha büyük alanların kontrol edildiğini düşünelim. Burada birden fazla dimmer varsa hepsini aynı anda anahtarlamak için bir merkezi anahtar fonksiyonu da ekliyoruz. Buradaki switch'i aktif ederek ve en başa bir merkezi anahtar koyarak tek noktadan ayarlanmış olan ışık seviyelerini açıp kapatabiliriz. Üçüncü mod ise yük seçimi. Burada fabrika çıkışlı olarak kapasitif modda çıkıyor. Tabi siz kullanacağınız armatüre göre yük seçimini yapmanız gerekebilir. Çünkü kapasitif mod mu, endüktif modla mı çalışıyor? Onu deneyerek burada ayarını yapabilirsiniz. Bir de minimum maksimum dim ayarı var. Şuradaki PRG ve artı tuşuna bastığımızda, ikisini aynı anda bastığımızda pilot aydınlatmamız yanıp sönüyor ve maksimum dim seviyesini ayarlamış oluruz. PRG ve eksi tuşunu aynı anda bastığımızda ise minimum dim seviyesini ayarlamış oluruz. Şu gibi durumlarda kullanabiliriz bunu. Bazen minimum seviyelerde ya da maksimum seviyelerde kullanmış olduğumuz armatür kırpışma, flicker yapabilir. Burada o minimum maksimum seviyeyi ayarlayabilirsek flicker, kırpışma problemini gidermiş olabiliriz. Şimdi örneğin gecikmeli anahtar fonksiyonunu deneyelim. Bunu aktif hale getiriyorum ve düğümünü takıyorum. Bu şekilde. Şimdi lambamızı yakalım. Aynı noktadan ya da farklı bir noktadan tekrar kapatmak için bastığımda lambam 5 saniye sonra sönecek. Tekrar deneyelim. Buradan yakayım. Buradan da söndüreyim. 5 saniye sonra sönecek. Bu ürünü yatak odasında kullanmak için aslında çok ideal bir ürün. Lambayı kapatma tuşuna bastıktan sonra yatağa rahat bir şekilde gelinebilir. Yine farklı ortamlarda da kullanılabiliyor. Ben burada ürünü hazır olarak anlattım size. Ürünün hem tekli kullanım hem merkezi anahtarla kullanım hem de vavyen kullanım bağlantı şekillerini anlatan devre şemalarını videonun sonuna eklemiş olacağım. Ayrıca teknik bir soru ya da farklı bir soru olması durumunda yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz.